Arkadaşlar, ders 4'e hoş geldiniz. Bu derste algoritma türlerine örnekler vereceğiz. Başında söyleyeyim, veri yapıları ve benzeri, algoritma analizi gibi dersler alacak kişiler varsa o derslerin kapsamında daha çok algoritmaların tek tek incelendiği durumlar oluyor. Ama bu dersin kapsamında üniversite sınavı, şey üniversite diyorum, sınavlarda, vize sınavlarında girecekseniz veya temelden alıyorsanız onlara şu an girişmenize gerek yok. Bu bilgiyi vermek bence bu dersin net hedefi olsun. Diğerleri zaten kısa kısa olacak. Çok uzun tutmayacağım bu dersi. Bunu bilmenizi rica ediyorum. Algoritma ve programlamaya giriş dersini alıyorsanız bu türlerin ne olduğunu ufaktan da olsa bir kulak aşinalığınız olması bizim için yeterli diyerek başlıyorum. Şimdi birden fazla yol var diyerek ilk girişimi yapayım. Abi ne diyorsun? Yani bir sıralama yapmak istiyorsun diyelim, tamam mı? Bunu 5 farklı yöntemle yapabilirsin. Şey olabilir, mesela çok çok üst düzey projelerde çalışmayacaksan genelde çalışacağın projelerde senin yerine defalarca düşünülmüş, yazılmış algoritmalar var. Optimum algoritma olarak geçiyor bunlar. Hani senin kullanabileceğin algoritma türleri. Hangisini seçeceksin? Bu derste şunu lütfen unutma. İhtiyacın ne? Az mı kaynağın var? Daha mı basit olsun diyorsun? Daha mı hızlı olsun istiyorsun? Senin istek ve ihtiyaçlarına göre bunu şekillendirebiliyorsun. Hep örnek olarak şey gibi gidiyorum. Array'lerden gidiyorum mesela. Array list, linked list gibi türler var. Bakarsınız ucundan bir. Onlar da mesela ihtiyaca göre sıralayabiliyorsun. Birinde kaynağı çok kullanıyorsun durum olarak ama daha hızlı işlem yapıyor gibi gibi diyerek devam ediyorum. Hangisini seçeceksin? İhtiyacın ne? Bu derste şunu unut. Her şeyi unuttuğunu düşünelim. İhtiyacın ne? İhtiyacına göre algoritma seçiyoruz. Tamam. Şimdi algoritmanın türleri var arkadaşlar. Ben birkaç tane örnek görün diye yazdım. Sıralama, arama, karar verme, döngüsel algoritmalar, matematiksel algoritmalar, uçtu gitti beyinden hepsi diyorsun. Evet. Şöyle düşünün. Rehberinizde benim ismimi arıyorsunuz mesela. İşte Özgür Uylaş. Tamam mı? Tek tek gidecek misiniz? 1000 kişi olduğunu düşünün. Daha doğrusu çok ünlü birisiniz, ünlü birisisiniz. Ya belki telefonunuzda 5000 tane numara var. Olabilir. Ben rastladım ona. Tek tek gidip beni bulmayacaksınız değil mi? Böyle kaydırarak. İşte orada arkadaşlar arama algoritmaları devreye giriyor. Rehberde isim ararken hop, binary search yanlış hatırlamıyorsam şu an bilgilerim bir tazelemem lazım. Ortadan başlıyordu harf olarak, şey olarak aramaya. Ortadan direkt gidiyor. Özgür'e gidiyor mesela. O şekilde arayabiliyor. Verimli, algoritmanın verimli kullanılması için. Mesela karar verme yapıları var. Yağmur yağarsa şemsiyeni al. 10 kişiye mesaj atmak mesela döngüsel. Sürekli mesela şeyleri göreceksiniz. Recursive fonksiyonları ben de göstereceğim size. Öz yinelemeli fonksiyonlar var. Tekrar tekrar devam eden yapılar, algoritmalar. Bu taraftaki örnekleri de göstereceğiz. Şöyle bir çerçeveye bakın. Atabildiğinizi atın aklınıza, atamadığınız uçup gitsin. Sorun değil. Çok bir şey kaybetmezsiniz.
Şimdi gerçek hayattan algoritma örnekleri kullandığımız şeylerden gidelim. Belki oralardan bir şey yakalarız diye düşündüm. Spotify'da şarkı listesi sıralıyorsanız, e-postalarınızı tarihe göre diziyorsanız, şirketlerin işte mesela restoranları yakına göre sıralıyor mesela. Hepsi sıralama algoritması bunların. Bunları yapıyorsanız bu bir gerçek hayatta kullanılan algoritma türlerinden bir tanesidir. Mesela sıralama algoritmaları dedik. Google tarafında PageRank olarak geçiyor algoritma var. Buna bir bakın. Hiç detaylandırmadım. Araştırma tarafınız da güçlensin istiyorum bu işin içine girişecekseniz. Burada gördüğünüz tanımlar sadece birer örnektir. Siz içeriğine girerseniz, araştırırsanız daha çok şey öğrenirsiniz. Tamam. Burada yazmışız zaten bak, telefon rehberinde Özgür ismini ararken A'dan başlayıp Z'ye kadar bakmaksızın ortadan başlarsın. Tamam. Burada bir bilgiyi vermiş zaten bize. Diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Bu tarzda örnekleri var. Özetle kapat sayfayı. Kulağın burada olsun. Dinliyor musun? Ders arkaya mı açtın? Ne yaptın? Aynı hedefe giden birçok yol vardır arkadaşlar. Algoritmayı seçmek problemi çözmenin yarısıdır. Bu iki tane hap bilgiyi at cebe, ileride lazım olur. Şimdi ödevimiz algoritma türünü bulmanızı istiyorum. Burada 5 tane ben koydum. Çok kapsam dışına çıkmadım. Sizi de çok yormak istemiyorum. Buradaki algoritma türleri nedir? Notları küçükten büyüğe dizmek. Arama algoritması mı? Hangisi? Sıralama mı? Bilmem. <laughs> Bir bak, bir araştır bakalım. Yazmıştık notlara, sunuma bakarak da bulabilirsiniz. Bu algoritmaları yoruma yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Yazmasanız dahi kendiniz çözün. Diyerek gelecek video. Algoritma özellikleri. Bu videoyu da yaptıktan sonra hızlı bir tekrar yapacağız. İşlediğimiz işte problem nedir, yazılım nedir, algoritma nedir, algoritma türleri, algoritma özelliklerini tek bir videoda tekrar yapacağım. O videodan sonra artık algoritmaları gösterim tarzlarına geçeceğiz. Düz yazıyla gösterim, sözde gösterim, akış şeması diye ilerleyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Çok daha fazla zaman kaybetmeden sizin de değerli vaktinizi almayayım. Gelecek videoda görüşürüz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saat bu arada biraz geç olduğu için çok sesli konuşamıyorum. Kusuruma da bakmayın. İyi akşamlar.